Kıymetli öğrencilerim, eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Bugün İslam ahlakı ile alakalı sorularımızı cevaplayacağız. İslam ahlakı ile ilgili bu sorularımızı gayret edip görmenizi, anlamanızı umut ediyorum. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi ahlakın tanımı içerisine girmez diye bir sorumuz var. Arkadaşlar, iyilik yapmak ahlakla alakalıdır. Kötülükten uzak durmak ahlakla alakalıdır. Güzel huylu olmak elbette ahlakla alakalıdır ama bilgili olmak her zaman ahlaklı olmak anlamına gelmez, değil mi? Bir insan çok bilgiye sahip olabilir ama ahlakı kötü olabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. İkinci soru. Müminlerin iman bakımından en üstün olanı nokta nokta olanıdır hadisindeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi uygundur? Hadis neydi arkadaşlar? Peygamber Efendimizin sözüydü. Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki, müminlerin iman bakımından en üstün olanı ahlakı en güzel olanıdır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar burada yanlış olan cümleyi arıyoruz. Hemen okuyalım. A şıkkı, ahlaklı olmak dindar olmanın koşullarından biridir, şartlarından biridir. Tabii ki öyledir. B. İbadetlerin güzel ahlaklı olmamıza bir katkısı yoktur. İşte bu cümle yanlış arkadaşlar. Çünkü ibadetler insanın ahlakını güzelleştirir arkadaşlar. Bu cümlede ise hangisi yanlıştır diyor. Biz de yanlış olanı arıyoruz zaten. Dolayısıyla ibadet, ibadetler ahlaklı, güzel ahlaklı olmamıza katkı sağlar. Ama bu katkısı yoktur diyor. Doğru cevabımız B şıkkı. C. Allah peygamberimize örnek almamızı istemiştir. Doğru. Kur'an ahlak ilkeleri göstererek bunlara uyulmasını istemiştir. Bu da doğru. Cevabımız B şıkkı. dört. Başkalarının sahip olduğu şeyleri içine sindiremeyip o kimsenin elinden bunların gitmesini istemeye ne denir? Arkadaşlar, insanların kimisi kimisinden daha varlıklı, daha zeki, daha güzel olabilirler. Ee, başka insanlar o insanları kıskanırsa, haset ederse onun ellerinden gitmesini isterler. Yani bu hastalığın, bu ahlaki hastalığın adı kıskançlıktır. Yani hasettir arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Gıybet neydi arkadaşlar? Yanımızda olmayan bir arkadaşımızın dedikodusunu yapmaya gıybet diyoruz. İftira, bir insan bir şey yapmamış ama biz o yapmış gibi söylüyoruz. Gıpta neydi arkadaşlar? Bu güzel bir şeydir. Gıpta kötü bir huy değildir. Başka insanlarda bir güzel şey olunca, ha, keşke bende de olsa, yani onda olsun ama bende de olsun diye düşünmeye gıpta diyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar.
Kıskançlık ve haset insanları ateşin odunu yediği gibi yiyen bir hastalıktır diyor Peygamber Efendimiz. Bir işe başlarken aşağıdakilerden hangisini söyleriz? Hepinizin besmele çektiğini duyar gibiyim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. Başkalarında bulunan ahlaki güzellik ve faziletleri kıskanmadan, yani kıskanmıyoruz ama bu özelliklerin kendimizde de olmasını istiyoruz. Buna ne diyorduk? Demin açıkladık arkadaşlar. C şıkkı gıpta diyoruz. Kibir kendini büyük görmektir, kıskançlık hasettir, gıybet başkasının dedikodusunu yapmaktır. Ey iman edenler, bir topluluk diğer bir topluluk ile alay etmesin. Belki alay edilenler kendilerinden daha iyidirler. Yani birileriyle alay etmeyiniz. Onlar sizden daha iyi insan olabilirler. Yukarıdaki ayetten hareketle aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılmaz diyor arkadaşlar. Dikkat ediniz. Okuyalım. A şıkkı alay etmek dinimizde yasaklanmıştır. Bu doğru. Buna ulaşılabilir. B. Bizden üstün olmayan kişilerle alay edebiliriz. Hayır, bu doğru değil. Bu cümleden efendim bu ayetten bu sonuç çıkmaz arkadaşlar. Kim olursa olsun, bizden üstünde olsa, bizden aşağıda da olsa hiç kimseyle alay edemeyiz. Doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. C. Alay etmek haramdır. Bu doğru. D. Alay ettiğimiz kişiler belki de Allah katında bizden üstün insanlardır. Bu da doğru değil mi arkadaşlar? Doğru cevap B şıkkı. Şeytanın Allah'ın huzurundan kovulmasına sebep olan küfür ve inkarın en önemli sebebi aşağıdaki kötü huylardan hangisidir? Arkadaşlar şeytan kibirinden dolayı Allah'ın huzurundan kovulmuştur. Hazreti Adem'e saygı duymamıştır, secde etmemiştir. Ee, demiştir ki ben ateşten yaratıldım, kibirlenmiştir, büyüklenmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı olacak. Aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığımız konularda konuşmamalıyız. Bu doğru bir cümle. B. İnsanlar hakkında güzel düşünmeliyiz. Bu da doğru bir cümle. C. İnsanlara olumlu yönden yaklaşmalıyız. Bu da doğru bir cümle. Peki biz ne arıyoruz? Yanlış arıyoruz. Bize bir bilgi geldiği zaman hemen inanmalı ve ona göre davranmalıyız. Bu yanlış arkadaşlar. Birisi bize bir haber getirdiği zaman hemen inanmamalıyız. Doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor, bunu araştırmalıyız. Ondan sonra karar vermeliyiz. Doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. İnsanları zorluklar karşısında olgunlaştıran, güçlendiren ve geliştiren nedir arkadaşlar? Zorluklara karşısında olgunlaştıran deyince hemen sabrı düşüneceğiz arkadaşlar. İnsanları zorluklar karşısında olgunlaştıran şey sabırdır arkadaşlar. Sabırlı olmak çok önemlidir.
Evet arkadaşlar. on birinci soru. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi özel hayatın korunup araştırılmaması konusunda yanlıştır? Yanlış olanı arıyoruz. Doğru cümleyi değil. A. Kurallara ait ayıp ve kullara ait, yani insanlara ait ayıp ve kusurları örtmeliyiz. Bu doğru bir cümle arkadaşlar. Biz neyi arıyoruz? Yanlışı arıyoruz. Komşu ve akrabalarımızın evlerine dilediğimizde kapı açıksa girebilmeliyiz. İşte bu yanlış bir cümle. Bizim de doğru cevabımız bu arkadaşlar. Kim olursa olsun anne babamızın bile evine girerken efendim kapıyı çalmadan girmemeliyiz. Doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Birinin yanlışını gördüğümüzde onu kırmadan uyarmalıyız. Bu da doğru bir cümle. Bir yere gittiğimizde kapı açılmıyorsa ısrarla kapıyı çalmamalıyız, değil mi? Belki müsait değillerdir diye. Efendim e, ısrar etmemeliyiz, geri dönmeliyiz. Öyleyse yanlış olan hangisi? Komşu ve akrabalarımızın evlerine dilediğimizde kapı açıksa giremeyiz arkadaşlar. Burada girebilmeliyiz diyor. Yanlıştır bu. Bir insana zarar vererek verecek sözler söylemeye veya davranışlar yapmaya ne denir? Arkadaşlar bir insana eğer bir kötülük yapıyorsak burada kul hakkı söz konusudur. Kul hakkı yemek denir arkadaşlar. İster bu maddi olsun ister manevi olsun kul hakkı yemek. Bir insana zarar veriyorsak o insanın kul hakkına giriyoruz demektir. on üç. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğru bir insanın özelliklerinden değildir? Bakalım. A şıkkı ahlaklı ve faziletli olmak doğru insanın özelliğidir. Kimsenin hakkını yememek doğru insanın özelliğidir. Ölçü ve tartıda hile yapmamak doğru insanın özelliğidir. Ama kendi çıkarlarını ön planda tutmak arkadaşlar tabii ki doğru insanın özelliği değildir. Müslüman insan arkadaşlarını düşünür. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. on dört. Hangisi güvenilir insanın özelliğidir? Güvenilir insanın özelliği. Peki bakalım. A. Yalan söyler. Güvenilir insan yalan söylemez. B. Sözünde durur. Evet, işte bu güvenilir insanın özelliğidir. C. Hırsızlık yapar. D. Aldatır. Bunları yapmaz. Ama B şıkkında güvenilir insan ne yapar arkadaşlar? Sözünde durur. Doğru cevap B şıkkı. on beş. Korunmak, saklanmak amacıyla birine verilen maddi ve manevi her türlü eşyaya ne denir arkadaşlar? Tabii ki koruması için birine bir şey veriyorsanız bu ona emanet ediyorsunuz demektir arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdaki kelimelerden hangisi İslam'ın dürüstlük ilkesine uymaz? Aşağıdaki cümlelerden hangisi belki? Sözünde durmak uyar, Müslümanın dürüstlük ilkesine uyar. Güvenilir olmak uyar, doğruluk uyar ama aldatmak İslam'ın dürüstlük ilkesine uymaz arkadaşlar. on altı C.
Aşağıdakilerden hangisi Müslümanın temel özelliklerinden birisi değildir? Değildir diyor bakınız. Sondan başlayalım. Saygılı olmak Müslümanlığın temel özelliğidir. Yardım etmek temel özelliğidir. İyilik yapmak temel özelliğidir. Ama sözünde durmamak Müslümanın özelliği olamaz arkadaşlar. Doğru cevap A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi ibadet, davranış ve ilişki ilişkisi hakkında yanlıştır? Yani ibadet yapan insanlar nasıl davranır? Bu konuda hangi cümle yanlıştır diyor bize. Bakalım. Oruçlu insan kötü söz söylemez, insanları aldatmaz. Bu doğru. Hacca giden insan insanlara karşı sevgi duyar. Bu da doğru. Zekat veren insanın kötülük yapma duyguları gelişir. Hayır. Zekat veren insanın iyilik yapma duyguları gelişir arkadaşlar. Kötülük değil. Hangisi yanlıştır diyor. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkı. D şıkkına bakalım. Sadaka insanların yardımlaşma duygularını geliştirir diyor. Bu da doğru. Yanlış olan C şıkkı, zekat veren insanın kötülük yapma duyguları gelişmez. Bilakis iyilik yapma duyguları gelişir. Evet arkadaşlar. Ben doğruyu söylüyorum diyerek insanların arkasından hoşlanmayacakları şekilde konuşmak dinimizce yasaklanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu yasağın kısa adıdır? Ben doğru söylüyorum diyerek insanların arkasından konuşmak arkadaşlar gıybet etmektir, değil mi? İnsanlar hakkında olmayan bir şeyi söylemek veya onların hoşlanmayacağı şekilde konuşmak. Doğru olsa bile bakınız hoşlanmayacağı şekilde konuşmak gıybet etmektir arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Toplumların geçmişten günümüze taşıdıkları insanlar arası ilişkileri düzenleyen yazısız kurallara ne denir? Arkadaşlar elbette görgü kuralları denir. Bunlar bizim Türk toplumumuzun da güzel görgü kuralları vardır değil mi? Mesela büyüklere saygılı olmak, küçükleri sevmek, efendim insanlara kırıcı konuşmamak gibi birçok görgü kuralımız vardır. Bu cevap C şıkkı görgü kuralları denir arkadaşlar. Peygamber Efendimiz bizi aldatan bizden değildir sözüyle neyi vurgulamıştır? İnsanlar birbirini aldatırsa bizden olmaz diyor. O zaman neyi vurguluyor? Dürüstlü olmak gerektiğini vurguluyor arkadaşlar. Dürüst olmamız gerektiğini vurguluyor. Yani cevabımız A şıkkıdır. Anne babana öf bile deme, onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz, söz söyle ifadesi nedir? Ayettir arkadaşlar. Bu ayet niye diyoruz arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'de geçen Allah'ın sözlerine ayet diyoruz. Anne babaya öf bile deme sözü de Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayet-i kerimedir. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Kızınca kötü söz söyleyebiliriz. İşte bu yanlış. Kızsak bile insanlara kötü söz söyleyemeyiz. Doğru cevap A şıkkı. Diğerlerine bakalım. Hayvanları korumalıyız. Bu doğru. Yanlış değil. Biz yanlış arıyoruz. Anne babanın söylediklerini yapmalıyız. Bu da doğru. İyilik yapan kimseye Allah razı olsun demeliyiz. Bu da doğru. Hangisi yanlış? A şıkkındaki kızınca kötü söz söyleyebiliriz. Hayır, söyleyemeyiz. İnsanlara karşı alçak gönüllü olmak, kibirlenip böbürlenmekten sakınmaya ne ad verilir arkadaşlar? İnsanlara karşı kibirli olmamak, bunun arkadaşlar Türkçedeki karşılığı tevazudur. Tevazu sahibi olmaktır. Yani alçak gönüllü olmak, insanlara güler yüzlü davranmak, tepeden bakmamak gibi. B şıkkı tevazudur arkadaşlar. yirmi beş. Kişinin sahip olduğu şeylerle yetinmesi, şükretmesi, gönül zenginliği anlamına gelen kelime hangisidir? Kanaattir arkadaşlar. Kanaat etmek. Sahip olduğunuz şeylerden, şeyler hakkında kanaat etmek, kişinin sahip olduğu şeylerle yetinmesi anlamına gelir. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Bize kötülük yapan bir kişiye karşı aşağıdakilerden hangisini yapmak doğru değildir? Bakalım, affetmek doğrudur, sabretmek doğrudur, fedakarlık etmek doğrudur. Ama bize kötülük bile yapsa hiç kimseye iftira edilmez arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkıdır. Allahü Teala aşağıdaki davranışlardan hangisini yapanları sevmez? Allah'ın sevmediği insanlar kimlerdir? Tabii ki kibirlenenlerdir, büyüklenenlerdir. İyilik edenleri Allah sever, temizlenenleri Allah sever. Temizlenmek, zekat vermek anlamında da kullanılır arkadaşlar. Dikkat edin. Tevekkül edenleri Allah sever. Tevekkül ne demektir? Allah'a, işini Allah'a havale etmektir. Arkadaşlar, Allah'a karşı sabırlı olmaktır. Allah'ın yapacağına sabırlı olmaktır. Efendim, kibirlenenleri Allah sevmez. Doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. Allahü Teala aşağıdaki davranışlardan hangisini yapanları çok sever? Tabii ki sabredenleri Allah çok sever. Haddi aşanları sevmez. İsraf edenleri sevmez. Bozgunculuk yapanları sevmez. Kimi çok sever Allah? Sabredenleri çok sever. Aşağıdakilerin hepsi günahtır. Ancak bunların içinde birisi Allahü Teala'nın kesinlikle affetmeyeceği günahtır. O büyük günah hangisidir arkadaşlar? Allah diğer günahları, içki içmek, dedikodu yapmak, yalan söylemek, tevbe edince bağışlar. Efendim, ama Allah'a şirk koşmayı asla bağışlamaz arkadaşlar.
İnsanın imkanlarını gereksiz yere harcamasına ne denir? Mesela biraz paranız var, saçıp savuruyorsunuz. Buna ne denir arkadaşlar? İsraf denir değil mi? İsraf etmek denir. otuzuncu soru D şıkkı. otuz bir. Müslüman Allah'ın verdiği sevgisini kaybetmekten korkar. Onun sevgisini kaybetmemek için emir ve yasaklarına uyar. Allah'ın sevgisini kaybetmekten duyulan korkuya ne ad verilir? Bu bir bilgi sorusudur. Buna takva denir arkadaşlar. Allah'ın sevgisini kaybetme korkusuna kıymetli öğrencilerim takva denir. otuz iki. kırk soru yapalım bugün. Kul hakkı hem maddi hem de manevi haklardan oluşur. Aşağıdakilerden hangisi manevi olan bir kul hakkı çeşididir? Arkadaşlar rüşvet parayla alakalıdır, tefecilik faizle alakalıdır, hırsızlık mal ile alakalıdır. Ama lakap takma manevi bir kul hakkıdır. İnsanların hakkına girmektir. Doğru cevap A şıkkı. Bir kişinin yapmadığı bir şeyi yalan söyleyerek falan kişi şöyle yaptı demek e, dinimizce büyük günahtır. Bu kötü davranışın adı nedir? Bir insanın yapmadığı bir şeyi yapmış gibi gösteriyorsak, söylüyorsak, yalan söylüyorsak buna iftira denir arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. Müslüman elinden ve dilinden herkesin güvende olduğu kimsedir. Aşağıdakilerden hangisi bu hadiste anlatılan olgun Müslümana yakışmayacak bir davranıştır? Müslüman sağlam insandır, güvenilir insandır. Mesela hangisi Müslümana yakışmaz? Başkalarının malını haksız yere almak Müslümana yakışmaz. Doğru cevap A şıkkı. İnsanlara değer vermek Müslümana yakışır. Konuştuğu zaman doğruyu söylemek Müslümana yakışır. Emanete sahip çıkmak Müslümana yakışır ama A şıkkındaki başkalarının malını haksız yere almak Müslümana yakışmaz arkadaşlar. Yardımseverliğe aynı zamanda ne isim verilir? Arkadaşlar cömertlik denir değil mi? Başka fakirlere, başka insanlara yardım eden insana ne denir? Cömert denir. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. otuz altı. Aşağıdakilerden hangisi görgü kurallarına uymaz? Toplu taşıma araçlarında yaşlılara yer vermek. Bu güzel bir görgü kuraldır. Uyar. Konuşan kişinin sözünü kesmeden dinlemek. Bu da güzeldir. Birisiyle karşılaştığımızda selam vermek. Bu da güzel bir görgü kuralıdır. Başkalarının evine kapıyı çalmadan girmek. Hayır, işte bu görgü kurallarımıza aykırıdır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdaki kavramlardan hangisi bir Müslümanda bulunmaması gereken bir özelliktir? Bulunmayacak bir Müslümanda. Nedir? Cimriliktir arkadaşlar. Sevgi bulunmalı, özveri bulunmalı, cömertlik bulunmalı ama cimrilik Müslümana yakışmaz arkadaşlar. otuz sekiz. Aşağıdaki kavramlardan hangisi şefkat, acıma, bağışlama anlamında kullanılmaktadır? Arkadaşlar şefkat, acıma, bağışlama deyince aklımıza merhamet geliyor. Doğru cevap A şıkkıdır. otuz dokuz.
Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Hasta olana ne de Allah şifa versin denir. Bu doğru. Evlenene hayırlı olsun denir. Bu da doğru. Ölenin yakınlarına başınız sağ olsun denir. Bu da doğru. Kolu kırılana gözün aydın denir. Evet, bu yanlış. Kolu kırılana ne denir arkadaşlar? Geçmiş olsun denir, değil mi? Son sorumuzu yapalım. Şüphesiz müminler birbirleriyle kardeştirler. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen ayetteki kardeşliğe uygun olmayan bir davranıştır? Ayet neydi arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'de geçen Allah'ın sözüydü. Hangisi bu ayete aykırıdır? İhtiyacı olan kişilere yardım etmek bu ayete uygundur. Zor durumda olanları yalnız bırakmak? Hayır, bu ayet uygun değildir. Müslüman zor durumda olanları kardeş olduğu için yalnız bırakmaz. Doğru cevap B şıkkı. Güler yüzlü olmak doğrudur. Paylaşmak elbette ki doğrudur arkadaşlar. Arkadaşlar galiba sorumuz da az kaldı ama bitirip bitirmemekte kırk efendim elli sorumuz var. O zaman şey yapalım arkadaşlar. on sorumuz var. onu da yapalım. Evet. Paylaşmak güzeldir. kırk. on sorumuz daha var. beş dakikada onu da bitiririz. kırk bir. Verilen sözün önemiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Kişinin verdiği sözü yerine getirmesi güvenilir olduğunu gösterir. Bu söylenebilir. B. Verilen sözün tutulmaması kişinin saygınlığını yitirmesine yol açar. Bu da doğru. Sadece menfaatimiz varsa verilen sözü yerine getirmeliyiz. İşte bu yanlış arkadaşlar. Verilen sözü her zaman yerine getirmemiz gerekir. Verilen söz kişinin üzerine borçtur. İnsan borcunu ödemelidir. Doğru cevap C şıkkı. Yani hangisi söylenemez dediği için sadece menfaatimiz varsa verilen sözü yerine getirmek Müslümana yakışmaz. Müslüman her zaman verdiği sözü yerine getirmelidir arkadaşlar. Kişisel menfaatleri bir kenara bırakarak toplumun faydası ve özellikle kutsal değerleri yüceltmek için fedakarlık yapabilmek tanımı aşağıdaki kavramlardan hangisidir? Arkadaşlar bu özveridir. Özveri. Kişisel menfaatlerimizi bir yana bırakıyoruz ve toplumun faydası için bir şeyler yapıyoruz, değil mi? Fedakarlık yapıyoruz. İşte buna biz ne diyoruz? D şıkkı özveri diyoruz. kırk üç. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin davranışlarından birisi olamaz? Bakalım, olamaz diyor. Dikkat ediniz. Aile büyüklerine saygılı olmak. Bu Peygamber Efendimiz'e uygun. Yardım etmeyi severdi, uygun. Kötü söz söylemezdi, uygun. Küçüklere selam vermezdi, uygun değil. Peygamber Efendimiz küçüklere de selam verirdi.
Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi sofrada uymamız gereken bir görgü kurallarından değildir? Uymamız gereken görgü kurallarından değildir diyor. Değildir'e dikkat ediniz. Yemek sıcaksa üfleyerek soğutmalıyız. Arkadaşlar yemek üfleyerek soğutulur mu? Hayır. Elbette soğutulmaz, biraz bekleriz. Yemekleri sofraya dökmemeliyiz. Doğru. Yemekten önce besmele çekmeliyiz. Doğru. Yemek sonunda elhamdülillah demeliyiz. Doğru. Hangisi değildir? Hangisi görgü kural değildir? Yemekleri sıcaksa üfleyerek soğutmak görgüsüzlüktür arkadaşlar. Çünkü ağzımızdan tükürük çıkabilir falan çıkabilir. Dikkat etmemiz gerekir. Müslüman küçüklerine karşı sevgi besleyen, büyüklerine karşı nokta nokta duyan kimsedir. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi uygundur? Küçüklere sevgi, büyüklere saygı. Değil mi arkadaşlar? Doğru cevaplar. Doğru cevap C şıkkı. Büyüklere karşı saygılı olmak, saygı duymak gerekir. Güzel ahlaklı insan nokta nokta noktadır cümlesi aşağıdakilerden hangisiyle bitemez? Dikkat edin bakınız, bitemez diyor. Güzel ahlaklı insan başka insanları da sever. Doğru olur. Güzel ahlaklı insan başka insanlar için fedakarlık yapar. Bu da doğru olabilir. Güzel ahlaklı insan kötü not alınca yalan söyler. Hayır, bu olamaz. İşte doğru cevabımız C şıkkı. Güzel ahlaklı insan yaptığı hataların farkına varır ve tövbe eder. Bu da olabilir ama güzel ahlaklı insan kötü not bile alsa yalan söylemez. Müslüman yalan söylemez arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi arkadaşlar arasında olmaması gereken bir davranıştır? Bakalım, olmaması gereken, lütfen dikkat ediniz. Sevgi ve saygı göstermek olmalı. Sevinç ve üzüntüleri paylaşmak olmalı. Kırıcı tutum ve davranışlardan uzak durmak olmalı. Ama ayrım yapmak arkadaşlar arasında olmamalı. Olmaması gereken D şıkkı, ayrım yapmak doğru cevap arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ahlaki bakımdan iyi davranışlardan değildir? Lütfen dikkat ediniz. Değildir diyor. Başkalarına yardım etmek iyi davranıştır. Başkalarına gıybet etmek işte bu değildir. İyi davranış değildir. Şükretmek iyi bir davranış. Aç hayvanları beslemek iyi bir davranıştır ama başkalarını gıybet etmek iyi bir davranış değildir arkadaşlar. İnsanın kendisinin sahip olduğu imkanlardan başkalarını da yararlandırması ne demektir? Arkadaşlar, senin imkanın var, başkalarını da yararlandırıyorsun. Neysin o zaman sen? Yardımseversin, değil mi? Doğru cevap yardımseverliktir. D şıkkı. Son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bir Müslümanın sahip olması gereken özelliklerden değildir? Değildir diyor. Yine dikkat ediniz. Fedakarlık, Müslüman buna sahip olmalı. İhsanda bulunmak, yani iyilik yapmak, Müslüman buna da sahip olmalı.
Haksızlık yapmamak, Müslüman bunu da yapmalı. Haksızlık yapmamalı yani. Ama haset etmek, yani haset neydi arkadaşlar? Kıskançlık Müslümanda olmaması gereken özelliklerdendir. Yani olması gereken özellik değildir. Doğru cevabımız C şıkkı. Böylelikle arkadaşlar ahlak sorularımızı da tamamlamış olduk. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler, hoşça kalın.